En azından kayıtta bulunsun, izleriz. Şimdi demiş ki dörtten biri bağlıyorum. Es, sol, la, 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 sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Kendi ritminizle yapabilirsiniz. Esen hocam sizden alalım.
Es, sol, la, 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 sol. Pardon, bir daha. Es, sol, la, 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 sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la.
Peki, güzel. Yeşim Hanım buyurunuz.
Es, sol, la, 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 sol, la, si, la, es, sol, la, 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 sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, si, la, si.
Peki, çok güzel, çok güzel. Elinize